Sabırlı olan fakiri sevmem, ihtiyacını kimseye anlatmaz ve halinden de şikayet etmez. Bu adamları sevmem ben diyor. Şimdi kardeşlerim, dedim ya hani sabrımızı tükettiğimiz noktalardan birisi şu. En ufak bir derdi, sıkıntıyı herkese anlatıyoruz. Herkese. Sabah bir kalkıyoruz evden. Minibüse bindik, bir arkadaşımız yanımızda, ya ben hanımla şöyle oldu. İş yerine gidiyorsun, çocuğumla şöyle oldu. Patronu görüyorsun, babamla şöyle oldu. Bilmem birini annemle şöyle oldu. Şöyle borcum var, şöyle sıkıntım var. İnsanlara anlattığın kadar bir defa bu derdini Allah'a anlattın mı? Bir defa. Ben size çözüm, kurtuluş yolu söyleyeyim mi? Gece seher vaktinde seccadenizi serin, Allah'a yönelerek, sanki bu dünyalık insanlara anlattığınız gibi var ya, Allah'ım senden başka gelecek kapım yok ya Rabbi. Bilinçli olun ya. Alemin sahibi olan Allah Celle Celaluhu var. İstediğiniz makam çok büyük. Size vermeyecek hiçbir şey yok. Her şey var. Rahmet geniş, merhamet geniş, rızkı geniş. İsteyin Allah'tan, korkmayın. Ama maalesef biz Allah'tan istemek yerine en ufak bir şeyde bütün insanlara duyuruyoruz sıkıntılarımızı. Şöyle oldu da böyle oldu da. Şeytan sabırlı fakirleri sevmez. Ve öyle fakir ki halinden kimseye şikayet etmez. Derdini sürekli insanlara anlatıyor. Kardeşlerim, Kuranı Kerim hidayet rehberimiz, gerçek ihtiyaç sahiplerinden bahsederken Allah buyuruyor ki onlar insanlardan istemezler. Yani bugün böyle dilencileri görüyoruz ya, kınadığım için söylemiyorum. Ver, şunu ver, bunu ver, şu lazım, bu lazım isteyen insanlar. Kuran diyor ki gerçek ihtiyaç sahibi insanlar istemezler. Ama biz yine de ne diyoruz? Kalplerini kırmayın. Gerçekten biliyorsanız ihtiyaç sahibi olduğunu verin. Sizden isteyeni boş çevirmeyin. Ama kınamayın da. İhtiyacını kimseye anlatmaz, halinden şikayet etmez. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. Peki bu fakirin sabırlı olduğunu nereden anlarsın sen dedi. Peygamberimiz şeytana soruyor. Bütün sahabeler dinliyor ve Peygamberimiz başında ne demişti? Herkes iyi dinlesin. Çok büyük mesajlar anlatacak bu size. Dedi ki ya Muhammed dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Sabırlı fakiri şu şekilde anlarım. Bir, ihtiyacını kendisi gibi olan birisine açmaz. Derdini anlatmaz insanlara. Her kim ihtiyacını kendi gibi birine üç gün üst üste anlatırsa Allah onu sabredenlerden saymaz. Her gün sıkıntını anlatıyorsun. Yeter mübarek adam. Biraz da Allah'a dert yan. Biraz da Allah'a derdini anlat. Biraz da Resulullah'tan himmet iste. Biraz da büyüklerden himmet iste. Ya ne bu? Biraz sabırlı olalım ya.
Şimdi gençlere bakıyoruz yani en ufak bir şeyde nikah kıyıyoruz. Bir hafta sonra hocam boşanmak istiyoruz. Ne oldu? Problem ne? İşte maddi geçimsizlik var. Nedir maddi geçimsizlik? dört bin liralık kirada oturuyor. iki bin lira, üç bin lira araba taksidi ödüyor. Ceplerinde beş bin liralık telefon var. üç dört binde kaskosuna, sigortasına ödüyor. Maddi geçimsizlik var. Ayağını yorganına göre uzat. Bugün en zengin adamı da, en fakir adamı da sofraya oturduğu zaman bir çorbayla doyabiliyor. Hangi adam oturup kuzu yiyor ya? Bir tam, tam kuzu yiyen insan var mı? Yok. Aynı şeyle doyuyorsun. O da o zengin, sen fakirsin. Hadi bir fazladan et yiyor diyelim. Biraz sabırlı olalım gençler. Yuvalarınızı basit sebepler şeylere yıkmayın. Kendinizi bunalımda, sıkıntıda, maddi sıkıntıda hissediyorsanız biraz kısacaksınız ya. İdareyi bileceksiniz. Tasarrufu bileceksiniz. İsraf etmemeyi bileceksiniz. Sıkıntıdaysan on bin lira, beş bin lira kira vermezsin, bin lira kira verirsin. Yok olmaz ya, hiç olur mu? Millet konuşur ya, bin liralık evde oturuyor der. İşte insanların söyledikleriyle hareket eden insanlar şu dünyada da ahirette de hiç huzur bulamazlar. Siz Allah'ın dediğini yapın. Bizi dinliyorsanız biz size Kur'an'ı anlatıyoruz. Allah'ın dediğini yaparsanız, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in dediğini yaparsanız huzur bulursunuz. Şeytan dedi ki bir insan eğer derdini üç, üç insandan üç defadan fazla anlatırsa Allah o insanı sabredenlerden saymaz. Sürekli anlatıyorsun ya. Allah'a yalvarmak yerine insanlara anlatıyorsun. Neredeyse yani her tarafta çıkıp benim şöyle oldu böyle oldu. Biraz sabırlı olun. Her şeyde Allah'a isyana kalkışmayın. Hiç denediniz mi sabretmeyi? Sabırlı insanlar çektikleri sıkıntılara sabrederse Allah makamını arttırıyor. Manevi makamları merdiven merdiven çıkıyorsun. Ama hocam zikir mi daha çok bizi yükseltir, sabır mı? Sabır daha çok yükseltir. Zikir de yükseltiyor ama dertlere, kederlere, sıkıntılara sabretmek bir anda makamını yükseltiyor seni. Bir anda. İşte şeytan bunun için sevmiyor. Bunun için sevmiyor. Makamın yükseliyor. Şeytan sana aşağıdan bakıyor. Sana erişemiyor. Güç yetiremiyor sana. Şeytanın gücü seni doğru yoldan çelmeye yetmiyor. Çünkü sabır, çünkü Allah'ın verdiği imtihana sabretmen senin makamını yükseltiyor. Ama kaç kişi, yani kaçımız bunun farkındayız? Ve şeytan dedi ki, hasılı onun sabrını halinden, tavrından ve şikayet etmeyişinden anlarım. Yani fakir olan, maddi problemleri olan insanları halinden, şikayet etmeyişinden anlarım diyor. Zaten böyle insanlar Allah Celle Celaluhu, yani e, daha önceki sohbetlerimizde bunu söyledik. Biz Müslüman olarak ben, siz, bizi dinleyen, izleyen çevremizdeki fakirleri bileceğiz. İhtiyaç sahipleri insanları tanıyacağız. Onlara yardım etmek için böleceğiz kendimizi ya.
Yani Allah için söylüyorum, bugün daha önce de söyledik ya, adam diyor ki ben hacca gitmem, paramı Araplara yedirmiyorum. O zaman paranı on bin lira kira verme de beş bin lira kira ver, beşini de fakirlere dağıt. Yapabiliyor musun bunu? İşte o zaman samimi olduğunu söyleyebiliriz. Onların bu konuşulanları söyleyen, bu kelam, kelamları söyleyen insanların samimi olduğunu o zaman söyleyebiliriz. Aksi halde onların din düşmanlığı belli. Onun için kardeşlerim halimizden şikayet etmeyeceğiz. Allah'ım sen bize bugün ekmek mi veriyorsun, soğan mı veriyorsun? Şimdi bazı kardeşlerimiz der o hocanın ne de olsa maaşı geliyor, şöyledir böyledir diyebilirsiniz. Herkesin bir derdi var. Yani herkesin problemi var. Allah'ım dermansız dert vermez. Biz bu duayı edelim. Allah'ım içinden çıkamayacağımız, yani sabrımızı zorlayacak dereceye gelecek. Ee, Bakara suresinde de okuduğumuz ayette la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Biz herkese herkese dağına göre kar veririz diyor Allah. Demek ki kaldırabiliyorsun. Allah sana bir imtihan vermişse kaldırabilecek kapasitedesin. Ve çok imtihanlı olan insanlar var gerçekten. Bir işle imtihan oluyor, o bitiyor. Evle imtihan oluyor, o bitiyor. Sağlıkla imtihan oluyor, o bitiyor. Çocukla imtihan oluyor. Bir türlü su üstüne çıkamıyorum diyor bazı kardeşlerimiz. Eğer imtihan ediliyorsanız Allah sizi seviyor demektir. Ama şunu da açıkça söyleyebiliriz. Eğer imtihan yoksa, her şey dört dörtlük gidiyorsa gidişatınızdan korkun. Sıkıntısız bir hayattan korkmamız lazım.